Fransa Türkiye'ye ders verecek konumda değil. Türkiye'nin Libya'da tehlikeli oyunlar oynadığını ileri süren Macron'a Fransız medyasından uluslararası hukuk ve siyasi açıdan Fransa, Türkiye'ye ders verecek konumda değil cevabı geldi. Türkiye'nin desteklediği Libya hükümeti darbeci Hafter'e karşı verdiği mücadelede sona geldi. Darbeci Hafter'in desteğini aldığı birçok ülke Türkiye karşıtı açıklamalar yapıyordu. Araplardan sonra şimdi de Fransa haddini aşmaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Suudi Arabistan'dan sonra şimdi de Fransa, Libya konusunda Türkiye'ye yönelik sözler sarf etmeye başladı. Libya'da her fırsatta Hafter'i destekleyen tutum sergileyen Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Tunus Cumhurbaşkanı Kais Saied'le ortak basın toplantısında Türkiye'nin Libya'daki rolünden rahatsız olduğunu ortaya koymuştu. Macron, Hafter'e olan desteğini Türkiye'yi karşısına almaya çalışarak yapıyor. Macron, Libya'da Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekleyen Türkiye'yi ülkede tehlikeli bir oyun oynamakla suçlamıştı. Fransız Devlet Radyosu'nun uluslararası yayın yöneticisi Jean-Marc Four, Libya konusuyla ilgili yaptığı röportajda uluslararası hukuk ve siyasi açıdan Fransa'nın Türkiye'ye ders verecek konumda olmadığını anlattı. Libya'da yaşananlarla ilgili sessiz kalması gereken bir başkent varsa o da Paris'tir diyen Faure, uluslararası hukuk açısından asıl krizin sorumlusu Fransa. Libya'daki kaos iki bin on birde dönemin Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı kararının çok daha ötesine giderek Kaddafi'nin öldürülmesiyle başladığı ifadelerini kullandı. Fransa'nın Hafter güçlerine silah temin ettiğine dair birçok ciddi kanıtların olduğunu savunan Fransız gazeteci, iki bin on altıda Fransız Gizli Servisi'nin üç üyesinin Bingazi'deki ölümü ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Fransa'ya sattığı silahların Libya'da ortaya çıkmasının bunlardan sadece ikisi olduğunu ileri sürdü. Asıl Fransa Libya'da tehlikeli bir oyun oynuyor. Faure, Fransız diplomasisinin neredeyse gizlemeden Libya'da Hafter'i desteklemesinin de hukuki olarak sorgulanması gerektiğini ifade etti. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler tarafından meşru olarak tanınan Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklediğini hatırlatan Fransız gazeteci, aslında bu konuda da Ankara, Paris'ten daha çok uluslararası hukuka uyuyor. Yani aslında Libya'da tehlikeli bir oyun oynayan Fransa'dır diye konuştu.